Merhaba değerli izleyenlerimiz, Butterfly yatak odasının tanıtımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Butterfly yemek odası takımının tanıtımını izleyen siz değerli izleyicilerimiz detaylı açıklamamızı hatırlayacaklar. Ben bu açıklamayı bir kez daha Butterfly yatak odası takımında yapmak istiyorum. Butterfly yatak odası takımı bildiğiniz gibi 2012 yılının favori ürünlerindendi ve 2013'ü de favori ürünler arasında devam ettirmekte. Butterfly yatak odası takımımız ve yemek odası takımımız tamamen %100 MDF ürünler arasında yer alıyordu. 2012 itibariyle Butterfly yatak ve yemek odası takımlarımız kasası %100 MDF olan, ön yüzleri suntalam olan ürünler arasında yer almaya başladı. Biliyorsunuz ki Butterfly yatak odası ve yemek odası takımının işçiliği oldukça fazla. Sizlerin de gördüğü gibi ön yüzlerde çıta işçiliği oldukça fazlasıyla var. Tabi bu görsel güzelliği yakalamakla birlikte işçilik maliyeti de ürünün fiyatını artıran unsurlardan bir tanesiydi ve ürünün %100 MDF olması yine maliyeti artıran unsurlardan bir tanesiydi. Maliyetler üründe herhangi bir mukavemet kaybı yaşanmadan, görmüş olduğunuz gibi beyaz kısımlar %100 MDF ve lake boya. Bu beyaz kısımlarda ürünün kasa yapısını oluşturuyor. Sadece ürünün ön yüzlerinde, daha doğrusu ceviz görünen kısımlarında suntalam kullanılarak ürünün fiyatında biraz daha ekonomi yapılmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün özelliğinde, görsel özelliğinde ve mukavemet özelliğinde herhangi bir kayıp olmazken ürünün geçen yıla göre bu sene fiyatı biraz daha ekonomik hale getirilmiş oldu. Değerli izleyenlerimiz, Butterfly yatak odası takımının tanıtımına öncelikle dolaptan başlamak istiyorum. Dolabımız 2 metre 55 santim genişliğinde. Dolap üzerinde 2 adet sürgü kapak mevcut, 2 adet de açma kapama kapak mevcut. Açık renkli olan kısımlar açma kapaktır, diğer kısımlar sürgü kapaktır. Açık olan kısımlar ekru lake boyadır. Kırık beyaz diye de adlandırabiliriz. Bu bölümün içerisinde oldukça bol miktarda seyyar raflardan oluşan, istenildiğinde çıkartılabilen raflar mevcut. Bölümün hemen orta kısmında 2 adet çekmecemiz var. Çekmecenin altında ise pantolonluk askısı mevcut. Oldukça kullanışlı bir dolap içine sahip. Diğer kısımlarda ise ürünümüzün yine stoplu kapaklar mevcut. Orta blokta 2 adet elbise askılığımız var. Diğer blokta ise yüklük ve uzun elbise askılığı mevcut. Yine bu kısımda stoplu.
Değerli izleyenlerimiz, Butterfly yatak odası takımımızın karyola başlığı oldukça şık. Gördüğünüz gibi bir kelebek modeli oluşturulmuş. Ortada karyolamız. Karyola başlığında yine çıtalardan oluşan desenlerimiz var. Kumaş kaplama başlık mevcut. Hemen yanlarda mavi led ışıkla aydınlatma sağlanmış. Komodinlerin üzerinde bu aydınlatma var. Aydınlatmaların hemen altında da sağda ve solda komodinlerimiz var. Gördüğünüz gibi oldukça hem ihtişamlı hem şık bir görüntüye sahip. Ayrıca Butterfly yatak odası takımımızın diğer özelliklerinden bir tanesi de kendinden bazalıdır. Görmüş olduğunuz gibi bazası da oldukça mukavemetli. Gönül rahatlığıyla kullanılabilecek ürünlerden bir tanesi. Ürün tanıtımında da bahsetmiştik. Ürünün ana yapısını MDF oluşturuyor. Yatakta da gördüğünüz gibi kasa tamamen MDF ve lake boyadan oluşmuş durumda. Ürünümüzün kendinden baza olması da tabii siz kıymetli müşterilerimizi ekstra baza masrafından da kurtarmış oluyor. Yatak odası takımımızın şifonyeri ise 1 metre 50 santim genişliğinde. 3 adet çekmecesi mevcut. 1 adet açma kapama dolabı mevcut. Dolabın içerisinde 2 adet raf var. Çekmecelerde oldukça mukavemetli, yine stoplu üst segment ürünlerden bir tanesi. Şifonyerimizin hemen üzerinde aksesuar maksatlı kullanılmış ve sizin de aksesuar olarak kullanabileceğiniz mini raf sistemi mevcut. Hemen yanında ise boy aynası mevcut. Ürünle alakalı tanıtımlarla birlikte görmüş olduğunuz gibi mukavemetli, ürün segmentine göre de oldukça ekonomik fiyata sahip bir ürün.